Hocam Anlatır'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde sizlerle beraber 7. sınıfın ilk ünitesi olan Güneş Sistemi ve ötesinden gök cisimleri konusundayız. Ben hazırım, eğer sizler de hazırsanız haydi başlayalım. Evet, haydi bakalım o zaman bu dersimizde neler varmış bir göz atalım. Bu derste yıldız nedir? Önce bundan bahsedeceğiz. Yıldızların nasıl oluştuğuna değineceğiz. Yıldızların yaşam sürecinden bahsedeceğiz. Takım yıldızları ve kuyruklu yıldızlar, galaksiler ve evrenden de bahsederek bu dersimizi bitireceğiz arkadaşlar. Peki bakalım ilk sayfamızda bizi ne karşılıyor? İşte yıldız nedir? Yıldızlar çevrelerine ısı ve ışık yayarlar ve küresel şekildedirler. Genelde bütün yıldızları küresel şekilde görürüz. Büyük oranda gazlardan oluşurlar. Yani büyük oranda yıldızlar gazsal yapıdadır ve yıldızlar da canlar gibi doğar, büyür ve ölürler. Onların da bir yaşam süreçleri vardır. Aynı insanlara benzetebiliriz bu süreci. Aynı zamanda yıldızlar hareket ederler. Fakat bu çok önemli. Gökyüzünde birbirlerine göre konumları değişmez. Evet, hareket ediyorlar ama birbirlerine göre konumları değişmiyor. Ve son olarak bir de şunu söyleyelim. Yaydıkları ışık titreşim hareketi yapar. Bazen böyle akşam gece baktığımızda gökyüzüne yıldızlar pır pır böyle hareket eder, sanki titreşim yaparlar. İşte aslında orada yıldızların titreşim hareketi yaptığını söyleyebiliriz. Peki devam edelim. Yıldızların bir de renkleri var. Evet, yıldızların renkleri var dedik. Sıcak yıldızlar mavi veya beyaz renkte görünürler. Sıcak yıldızlar biraz tezat bir konu aslında. Biz genelde kırmızıyı sıcak gibi düşünürüz ama burada tam terslik var. Mavi ya da beyaz renkteki yıldızlar daha sıcak yıldızlar. Orta sıcaklıktaki yıldızlar sarı renkte görünürler ve en düşük sıcaklıkta yani soğuk yıldızlarsa kırmızı renktedir. Dediğim gibi bir tık tezatlık var ama bence bu aklınıza rahatlıkla kalabilir diye düşünüyorum. Sıcaklar mavi ya da beyaz, orta sıcaklar sarı, en düşük sıcaklıktaki yani soğuk yıldızlar da kırmızı renkte görünür. Mesela güneşin de bir yıldız olduğunu biliyoruz biz artık. O zaman güneşin orta sıcaklıkta bir yıldız olduğunu size söylersem hangi renkte olduğunu da bence rahatlıkla bulabilirsiniz. O zaman söyleyelim, güneş de sarı renkte bir yıldızdır. Ve güneşin özelliklerine de değinelim. Hazır güneş demişken bakalım güneşin nasıl özellikleri var. Güneş de bir yıldız çünkü. Orta büyüklükte ve orta sıcaklıkta bir yıldız. Aynı zamanda kendi etrafında dönme hareketi yapıyor ki biz bunları önceki senelerde zaten görmüştük. Dünyaya en yakın yıldız ve bu sebeple diğer yıldızlardan daha parlak ve daha büyük şekilde görünüyor. Dünyaya en yakın yıldız. Burası bence çok önemli.
Gündüz gözlemlenebilen tek yıldız güneştir ve güneşin de yapısında diğer gazlarda olduğu gibi hidrojen ve helyum bulunur. Hatta şöyle söyleyelim, hidrojen helyumdan daha yüksek oranda bulunuyor da diye ekleyebiliriz bence. Ve geldim yıldızlar nasıl oluşur? Şimdi bu yıldızlar bir anda ortaya çıkmıyor tabii ki. Bunların da bir oluşum süreçleri var. Dedik ya, doğar, büyür ve ölürler. Bunların da bir süreçleri var. Peki nerede doğuyorlar? Aslında tam olarak ondan bahsedeceğiz. Bulutsu, diğer ismiyle nebula. Hatta bazen bazı kaynaklarda gaz bulutu şeklinde de çıkabilir. Onu da söyleyelim bence. O da şöyle parantez içinde kalsın, gaz bulutu. Tüm yıldızların doğum yeri olan bulutsular geniş alanlara yayılmış gaz ve toz bulutları şeklindedir. Yani bunlar gaz ve toz bulutları geniş alanlara yayılmışlar. Ancak buradaki bulutsular, tozlar ve gazlar bir araya gelip sıkışınca ne oluşuyorlar? Yıldızlar oluşuyorlar diyebiliriz. Peki bir de bu bulutsuların çeşitleri var. Bir de bunlara değinelim. Sahip olduğu hidrojen elementinin verdiği salma çizgisinden dolayı bir salma bulutsusu var. Yoğun olmaları sebebiyle içerisinden ve arkasından hiçbir ışık geçirmeyen adı üstünde karanlık bulutsular var. Hiç ışık geçmiyor gerçekten. Bunların da tabii çeşitleri var ama biz en azından şu an isimlerini bilsek fena olmaz. Yakınında bulunan bir yıldızdan aldığı ışığı sayesinde aydınlanan yansıma bulutsusuna biz parlak bulutsu diyoruz. Dış katmanlarını uzaya saçarak merkezinde sıcak bir beyaz cüce bırakana da gezegenimsi bulutsudur diyoruz. Hatta bu gezegenimsi bulutsuyu sonraki sayfalarda bir daha göreceğiz. O yüzden dikkatinizi çekeyim bu sayfaya. Ve biraz da dedik ki hani bunlar çeşitleriydi ama bir de bunların en çok bilinen çeşitleri var. Ne mesela? Kömür çuvalı. İşte bu kömür çuvalı en çok bilinen bulutsu. Çıplak gözle dünyadan görülebiliyor ve karanlık bulutsudur. Yani hiçbir şekilde ışık geçirmiyor. Tarantula bulutsusu, bu da keşfedilmiş en büyük bulutsu olarak geçiyor. Şekli de biraz tarantulaya benzetildiği için sanırım ona tarantula ismini vermişler. Atbaşı, bu da yine bir karanlık bulutsu çeşidi, yine bilinen bir bulutsu çeşidi hatta. Bir de bunun yanı sıra kartal, karina, iris, halka, kedi gözü gibi farklı farklı bulutsu çeşitleri var. Bunları da söylemeden geçmeyelim. Şurada hatta bulutsuların bazı çeşitlerinin görsellerini koymaya çalıştım. Örneğin işte şurada atbaşı bulutsusu var. Ondan sonra burada mesela gezegenimsi bulutsuya benzeyen bir çeşit var gibi. Bunlar da çeşitlere birer örnekler diyebiliriz. Geldiğim en önemli kısımlardan birine, bence o yüzden şimdi bir derin nefes alın, verin ve buraya çok iyi odaklanın. Çünkü yıldızların yaşam süreci hem soru bankalarında hem de deneme sınavlarında, hatta okul sınavlarında bile kesinlikle karşınıza çıkabilir diye düşünüyorum.
Peki o zaman başlayalım. Önce bulutsu. Bulutsu neresiydi? Diğer bir ismiyle hatta onu da yazalım. Nebula yıldızların doğum yeriydi. Nebuladan yıldızlar iki şekilde doğabilmiş. Nasıl olmuş aslında? Ya küçük yıldız ya da büyük yıldız. Bazen buna küçük kütleli yıldız, bazen de büyük kütleli yıldız diye de söyleyebiliyoruz. Küçük kütleli yıldızdan devam edelim isterseniz. Küçük kütleli yıldızlar biraz daha gelişip büyüdüklerinde kırmızı dev oluşturuyorlar. Kırmızı dev ise yine ısınıp ısınıp bir patlamaya uğruyor ve patlamadan sonra gezegenimsi bulutsu ortaya çıkıyor ve bu gezegenimsi bulutsu da ortasında zamanla beyaz cüce bırakıyor. İşte bu beyaz cüce aslında bu küçük kütleli yıldızın yaşamının sonu. Ama bazen onu da ekleyelim. Bazen bazı durumlarda bu beyaz cüce sıcaklığını kaybederek siyah cüceye dönüşebiliyor. Ya da diğer ismiyle kara cüceye de dönüşebiliyor. Yani beyaz cücenin soğumasıyla ya da sıcaklığının azalmasıyla ne oluşur diye soracaklar olursa siyah cüce diyeceğiz. Peki devam edelim. Büyük kütleli yıldızın yaşam süreci nasılmış? Büyük kütleli yıldız da yine ısınıp büyüyerek ne oluyor? Kırmızı üst dev ya da kırmızı süper dev olarak da geçebilir. Zaten hani büyük kütleli ya, o yüzden kırmızı üst dev oluşuyor gibi aklınızda kalabilir. Kırmızı üst dev yine aynı zamanda ne oluyor? Büyüyor, kalınlaşıyor ve sıcaklığı arttıkça ne oluyor? Süpernova patlaması geçiriyor aslında. Süper devler süpernova patlaması geçirir gibi aklınızda kalabilir bence. Ve süpernova patlamasından sonra büyük kütleli yıldızların iki şekilde yaşamını sonlandırma şekli var. Bir nötron yıldızı, diğeri ise kara delik. Yani tek bir şekilde değil, iki şekilde de sonlandırabiliyor. Hatta şunu söyleyelim, nötron yıldızının diğer ismi de arkadaşlar pulsardır. O da bazen kaynaklarda karşımıza çıkabiliyor. İşte bu şekilde yıldızlar ömürlerini tamamlamış oluyorlar aslında. O yüzden ne söylüyoruz? Yıldızlar da aynı insanlar gibi doğar, yaşar ve ölür diyebiliriz. Devam edelim. Evet, dedik ki büyük kütleli yıldızlar iki şekilde yaşamını tamamlıyordu. Ya nötron yıldızı ya da kara delik. Kara delik şeklinde eğer ömrünü tamamlayacaksa bakalım kara delik nedir? Bu yıllardır zaten bir merak konusu. Bence sizler de merak ediyorsunuzdur. Hadi dikkatli bir şekilde dinleyin. Enerjisi bitmekte olan yıldızların bir süre sonra kütlesi merkeze doğru çekilir. Sonunda tüm kütle bir noktada toplandığı için var olan kütlenin çevresinde ışık dahil her şeyi içine alıp yutmaya başlar. İşte biz bu ölü yıldıza kara delik diyoruz. İşte kara delikler aslında etrafında olan her şeyi kendine doğru çekerler. Hatta ışığı bile kendine doğru çekip yutarlar diyoruz. Kara delikler hala bir araştırma içinde, yani hala bir araştırma söz konusu kara delikler hakkında. Bakalım ilerleyen zamanlarda başka başka bilgiler de elde edilebilir. Geldik takım yıldızına. Adı üstünde takım yıldızı, ne anlıyoruz biz bundan? Dünyadan bakıldığında birbirine yakın duran ve çeşitli şekiller oluşturan yıldız gruplarına, yıldız kümelerine biz takım yıldızı diyoruz.
Aslında eskiden insanlar bu yıldızlara bakarak, daha doğrusu bunların böyle yakınlarda birbirine yakın olduğunu görerek bunları insanlara, hayvanlara ya da nesne adlarına benzetmiş, nesnelere benzetmişler ve onlara göre de isim vermişler. Takım yıldızları oluşturulurken herhangi bir kurala bağlı kalınmamıştır. Eskiden insanlar mesela işte bir yıldız kümesini, yıldız topluluğunu herhangi bir hayvana benzetmiş ve o şekilde isim vermiş diyebiliriz. Takım yıldızlarını oluşturan yıldızlar bir arada görünmelerine rağmen birbirleriyle hiçbir ilgileri yoktur aslında, bunu da söyleyelim. Mesela bazı takım yıldızlarına örnek verebiliriz. Büyük Ayı takım yıldızı, bunlar çok bilinen takım yıldızları bu arada. Küçük Ayı takım yıldızı, kraliçe, ejderha, aslan, avcı, kuzey tacı, başak, çoban, bunların hepsi farklı farklı takım yıldızı. Hatta şurada şöyle şöyle görsellerini görebilirsiniz. Bunları böyle insanlar sanki bazı nesnelere, hayvanlara benzeterek isimler vermişler dedik. Bir de kuyruklu yıldızlar var ki bence buraya da çok dikkat edin. Çünkü acaba hep şöyle bir düşünce vardır. Kuyruklu yıldız gerçekten de yıldız mı? Yani gerçekten de o yıldızın kuyruğu var mı? Ama bakalım gerçekte neymiş? Kuyruklu yıldızlar güneş sisteminin uzak ve soğuk bölgelerinde bulunan buz, toz ve kaya parçalarından oluşan gök cisimleri. Genellikle bunlara kirli kar topu ya da buzlu çamur topu da söylenebiliyor ama biz artık bunlara kuyruklu yıldız diyoruz. Bir kuyruklu yıldız güneşe yaklaşmasıyla birlikte ısınıyor ve güneşin aksi yönünde bir parlak uzun kuyruk meydana getiriyor. Aslında kuyruklu yıldızlar gerçekte yıldız değil. Bir gök cismi. Yani buzdan oluşabilir, tozdan, kaya parçasından oluşabilir, bir gök taşına benzeyebilir ancak bir yıldız değil diyoruz. Örnek verelim. Mesela Halley kuyruklu yıldızı en çok bilinen kuyruklu yıldızlardan biri ve yaklaşık 76 yılda bir dünyadan görülebiliyor. Aynı zamanda bir notumuz var. Güneş sisteminde eliptik bir yörüngede de hareket ediyor. Aynı gezegenler gibi hareketleri de var. Ama dediğimiz gibi lütfen çok dikkat. Kuyruklu yıldızlar yıldız değil. Devam edelim. Geldik galaksi yani gökadaya. Şimdi bu kavram da çok önemli çünkü bizim üzerinde bulunduğumuzda bir galaksi var. İşte buna da değineceğiz şimdi. O yüzden hadi bakalım. Evren, yıldızlar, gezegenler, bulutsular, gök taşları ve daha birçok cisimden oluşan devasa bir sistem. İşte bu sistemlere biz galaksi diyoruz. Her galaksinin boyutu, şekli, içerdiği yıldız tabii ki farklıdır ve galaksilerin varlığını da ilk kez Edwin Hubble keşfetmiştir. Hatta şöyle söyleyebiliriz. Bir önceki dersimizde Hubble Uzay Teleskobu'ndan bahsetmiştik. İşte Hubble Uzay Teleskobu aslında Edwin Hubble'ın isminden geliyor deriz.
Güneş sistemimiz bizim üzerinde bulunduğumuz dünyamızın içinde bulunduğu güneş sistemi Samanyolu Gökadası ya da Samanyolu Galaksisi'nde yer alır. Hatta Samanyolu Galaksisi'nin avcı kolunda bulunur diye de tanımlayabiliriz. Samanyolu dışında başka galaksiler yok mu? Elbette var. Hatta bizim galaksimize yani Samanyolu'na en yakın galaksi Andromeda galaksisidir. Sombrero gibi farklı farklı galaksiler de var tabii. Andromeda'yı neden bilmemiz gerekiyor? Çünkü çıplak gözle dünyadan görülebilen bir galaksi. Bakın burada Samanyolu Gökadası'nın bir görselini koymuşuz. Bir de Andromeda'nın görselini koymuşuz. Ancak bunlarla sınırlı değil. Galaksilerin çeşitleri var bir de. Mesela sarmal galaksi. Sarmal galaksi deyince ne anlamamız gerekiyor? Bu merkezden parlak, böyle merkezi parlak ve çekirdekten dışarıya doğru dönen kolları var aslında. Şöyle şunlara biz sarmal galaksinin kolları diyoruz. Sarmal galaksiyi bu kollardan tanımlayabiliriz. Yani bunun görseline baktığımda ben diyorum ki eğer bunun kolları varsa o zaman bu sarmal galaksidir diyebilirim. Bu kollarda gaz, toz ve genç parlak yıldızlar vardır diyebiliriz. Başka çubuklu sarmal galaksi. Bakın bu galaksi işte bizim için çok önemli. Neden? Şimdi değineceğim. Bu da sarmal galaksiye benzeyen bir galaksi. Bunun da yine merkezden dışarı doğru böyle uzanan iki tane böyle kolu var aslında. Bu kollar aynı zamanda yıldızlardan oluşuyor diyebiliriz. Ve Samanyolu galaksisi yani üzerinde bulunduğumuz galaksi neredeki galaksiye aitmiş? Hangi galaksi çeşidine aitmiş? Çubuklu sarmal galaksiye aitmiş diyeceğiz. Bu yine sorularda karşımıza gelebiliyor. O yüzden dikkat. Geldim eliptik galaksilere. Adı üstünde eliptikse gerçekten de şekli yuvarlak, böyle eliptik bir yapıya sahip. O yüzden de biz bunlara eliptik galaksiler diyoruz. Bunların kolları var mı? Hayır, bunların kolları yok. Ya da belirgin farklı bir özelliği var mı diye soracak olsanız hayır yok. Ama şunu söyleyelim. Genellikle yaşlı ve kırmızımsı yıldızlardan oluşur. Bunlar da yeni yeni yıldız oluşumları çok fazla değildir. Genelde yaşlı yıldızlar bulunur. Ve geldim son galaksi çeşidime. Bunlar da düzensiz galaksiler ki adı üstünde düzensizse yapısı da nedir? Düzensizdir. Aslında bunların öncesinde belli şekilleri varmış. Yani bunlar daha öncesinde sarmal ya da eliptik galaksilere benzeyen bir yapıları varmış ama daha sonrasında yapıları bozuluyor ve bunlar da düzensiz galaksilere dönüşüyorlar. İçerisinde yoğun gaz ve toz vardır. Yine tabii ki içinde de yıldız oluşumu aktif şekilde görülebilir. Tam 4 çeşit galaksi çeşidinden bahsettik. Sarmal galaksi, çubuklu sarmal galaksi, eliptik galaksi ve düzensiz galaksi diye. Ne dedik hatta? Çubuklu sarmal galaksiye en büyük örnek üzerinde bulunduğumuz Samanyolu galaksisi. Peki o zaman benden de size bir soru gelsin. Yorumlarda sorumun cevabını bekleyeceğim. Bu arada Andromeda galaksisi sizce hangi galaksi çeşidine örnektir? Yorumlarda cevaplarınızı bekliyorum. Ve geldik evrenin oluşumuna. Hadi bakalım toparlanalım, artık az kaldı, bitirmek üzereyiz, son düzlükteyiz. O yüzden rahatça böyle bir oturun ve dikkatli bir şekilde beni dinleyin. Aralarındaki boşluklarla birlikte gök cisimlerinin tümüne biz evren diyoruz. Aslında şöyle de söyleyebiliriz. Evrenin dünya dışında kalan kısmı uzaydır. Genelde şöyle bir görsel çıkar karşımıza. Şuraya evren dersek, şuradaki yuvarlağa da biz dünya dersek, evrenle dünya arasında kalan kısmı da genelde uzay diyoruz. Ama evren her yeri kaplayan sonsuz bir boşluk diyebiliriz. Evrenin oluşumu için iki tane görüş ortaya atılmış eski zamanlarda. Bunlardan bir tanesi Newton'un görüşü ve Newton demiş ki evren hareketsizdir ve evrenin bir başlangıcı yoktur demiş. Daha sonralarında Lemaitre isimli bilim insanı da ortaya büyük patlama, yabancı olarak da Big Bang teorisi diyoruz biz buna. Büyük patlama teorisini ortaya atmış. Ne demiş? O da evrenin bir başlangıcı vardır ve evren sürekli genişlemektedir diye bir teori ortaya atıyor. Biz şu anda genel olarak aslında bizim bilim insanlarımız çoğunlukla Lemaitre'nin görüşünü kabul ediyor aslında. O yüzden de diyoruz ki evren sürekli genişlemekte ve evrenin bir başlangıcı vardır tanımı bizim için daha doğru. Newton'un tanımı ise biraz daha eskide ve biraz daha yanlış bir tanım diyebiliriz. Ve artık konumuzun sonuna geldiğimiz için etkinlik vaktindeyiz. Haydi bakalım beraber şu boşlukları dolduralım. Yıldızlarla ilgili ifadeleri doğru şekilde doldurunuz. Genellikle nokta nokta bir şekle sahiptir. Bunu söylemiştik. Genellikle küresel şekle sahiptirler. Soğuk yıldızlar nokta nokta renkte görünür. Ne demiştik? Biraz tezatlık vardı. Soğuk yıldızlar kırmızı renkte görülür. Birbirlerine göre konumları ne yapmazdı? Değişmezdi. Nokta nokta ve nokta nokta kaynağıdır. Yıldızlar ısı ve ışık kaynağıdır olarak biliyoruz. Nokta nokta dünyaya en yakın yıldızdır ki bence siz de hemen hatırladınız. Neydi o? Bizim güneşimiz. Güneş dünyaya en yakın yıldız. Yaydıkları ışık titreşimli şekilde görülür değil mi? Titreşimli ışıkları vardır. Canlılar gibi doğarlar, yaşarlar ve ölürler. Gündüzleri hangi yıldızı görebiliyorduk? Sadece güneşi görebiliyorduk. Güneş dışındaki yıldızları göremeyiz. Evrendeki yerleri nedir aslında bizim için? Sabittir. Ve güneşin yapısında hangi gazlar bulunurdu? Hidrojen ve helyum gazları bulunur diyeceğiz arkadaşlar. Peki aslında evrendeki yerlerinin sabit olduğunu söylemek çok da doğru olmayabiliyor. Çünkü birbirlerine göre konumları sabit ama evrendeki yerleri ne olur aslında? Değişkendir, daha doğru bizim için. Devam edelim. Biraz da Doğru yanlış etkinliğimize bakalım. Aşağıdaki cümlelerin doğru olanlarının karşısına D, yanlış olanlarının karşısına Y yazınız. Kuyruklu yıldızlar kirli kar topu ya da buzlu çamur topu olarak bilinir. Doğru. Evet, bunu söylemiştik. Kuyruklu yıldızlar yıldız değildir. Evet, yıldız değildi bunlar. Neydi? Bizim için bir göktaşı ya da bir buz ya da bir kaya parçası olabiliyorlar. Güneşe yaklaşan kuyruklu yıldızlar erimeye mi başlardı? Evet, hatta eriyerek güneşin aksi yönünde bir kuyruk oluşturuyorlardı. Halley kuyruklu yıldızı bir takım yıldızdır. Hayır, Halley kuyruklu yıldızı adı üstünde bir kuyruklu yıldızdır. Yanlış. Yıldız kayması yıldızların hareketi sonucu oluşur demiş. Ancak yıldız kayması yıldızların hareketi sonucu değil, meteorun hareketi sonucu oluşur. O yüzden bu da yanlış. Ve takım yıldızını oluşturan tüm yıldızlar aynı özellikte olmak zorundadır da bizim için yanlış. Çünkü hepsinin birbiriyle dedik, hatta birbiriyle hiçbir alakası yoktur ve hepsinin farklı özellikleri vardır. Devam edelim. Şimdi geldik biraz da çoktan seçmeli sorularımıza, alıştıran sorudayız. Bakalım ne diyor? Bu gök cisimlerinden hangileri kendi ışıklarını ve ısılarını üretir? Aşağıda bazı gök cisimlerini listelemiş zaten. Hangileri kendi ışıklarını ve ısılarını üretecek? Yıldız olanlar. O zaman güneş ne yapabilir? Üretebilir. Çünkü güneş bir yıldız. Çoban yıldızı. Bu aslında Venüs gezegeninin diğer ismidir. Ama gezegenler ısı ve ışık kaynağı değiller. Kutup yıldızı yine bir yıldız türü olduğu için o da üretebilir. O zaman cevabımız C şıkkı 1 ve 3 geldi arkadaşlar. Devam edelim. Biraz daha ısınma turlarındayız şu an. Galaksiler yıldız sistemlerini, yıldızları, gezegenleri ve bulut suları içerebilir. Buna göre Samanyolu galaksisi içinde hangileri bulunur? Samanyolu galaksisinin içinde, bizim galaksinin içinde gezegenler var mıdır? Elbette gezegenler var. Yıldızlar tabii ki var ve yine bu gezegenlerin de uyduları var mıydı? Evet, hepsi vardı. O zaman cevabımız ne geldi? D şıkkı 1, 2 ve 3 geldi arkadaşlar. Ve karşımızda bir tık daha zorlaştırılmış, pekiştiren soru var. Bakalım bu soruda ne diyor? Araştırma ödevinde evrenin oluşumunu araştıran Melis, ulaştığı bilgileri değerlendirerek aşağıdaki ifadeleri yazmıştır. Melis'in değerlendirmelerinden bir tanesi hatalı olduğuna göre kaç numaralı ifade yanlıştır diye söylemiş. 1920'li yıllarda George Lemaitre evrenin bir noktadan başlayarak sürekli genişlediğini ve hareketli olduğunu büyük patlama teorisi ile ortaya atmıştır. Evet, birinci ifademiz doğru arkadaşlar. Evrenin oluşumu ile ilgili ilk fikir Newton tarafından ortaya atılmıştır. Evet, bu da doğru. İkinci ifade de doğru. Newton'a göre evrenin bir başlangıcı ve bir sonu yoktur. Evet, Newton böyle söylemişti. Üçüncü ifademiz de doğru. Sona bakalım. Newton evrenin sürekli genişleyen bir sistem olduğunu savunmuştur. İşte dördüncü ifade yanlış bir ifade çünkü Newton tam tersini ortaya sürmüştü. O yüzden cevabımız ne geldi? D şıkkı dördüncü ifade. Biraz daha pekiştirelim haydi.
Gökyüzüne bakıldığında gözlemlenen en belirgin gök cisimleri yıldızlardır. Aşağıdakilerden hangisi yıldızlarla ilgili yanlış bir ifadedir? Yıldızlar bulutlar adı verilen gaz ve toz bulutlarının sıkışmasıyla mı oluşuyorlardı? Kesinlikle öyleydi. Güneş gibi yıldızlar kendi ışık ve ısılarını üreten doğal kaynaklardır. Evet, yıldızlar bu şekilde kendi ısı ve ışıklarını üretiyorlardı. Yıldızların ömürleri boyunca geçirdikleri süreçler doğuş, yaşam ve ölüm olarak mı tanımlanır? Evet, aynı insanlar gibiydi. Bütün yıldızlar ömürlerinin sonunda mutlaka bir nötron yıldızı veya kara deliğe mi dönüşür? İşte bu hatalı. Çünkü ne biliyoruz? Küçük kütleli yıldızlar beyaz cüce ya da siyah cüce ile ömürlerini sonlandırır. Büyük kütleli yıldızlar kara delik ya da nötron yıldızıyla sonlandırır. O yüzden D şıkkı bizim için yanlış bir ifade. Geldik zorlu soruya. Acaba zorlu soru gerçekten de zorlu mu bakalım. Bir yıldızın yaşam evreleri görselde verilmiştir. Görsele göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğru bir bilgidir? Bütün yıldızların yaşamları bir süpernova patlamasıyla son bulur demiş. Ancak biz ne görüyoruz? Burada koca yeni, yani diğer ismiyle süpernova patlaması büyük kütleli yıldızlarda görülüyor. O yüzden bu yanlış. B'ye bakalım. Küçük kütleli yıldızların yaşamının sonunda beyaz cüce ve siyah cüce mi oluşur? Evet, beyaz cüce ve siyah cüce oluşur diyebiliriz. Ama emin olalım, diğer şıklara da bakalım. Büyük kütleli yıldızların tamamı yaşamların sonunda bir nötron yıldızı haline gelir demiş. Hayır arkadaşlar, bunu artık defalarca söyledik. Bence sizler de ezberlediniz. Ya kara delik ya da nötron yıldızı oluşur. D'ye bakalım. Bulutlar yıldızların yaşamlarını tamamladığı son aşamalardır demiş. Ancak bulutlar yıldızların doğum yerleridir. Bu da çok yanlış. O zaman doğru cevabımız ne geldi? B şıkkı gelmiş oldu. Ve geldik gümüş soruya arkadaşlarım. Gümüş soru sizin sorunuz. Dikkatlice soruyu okuyup yorumlara cevaplarınızı yazmayı unutmayın. O zaman sizlere kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere.
Hocam anlatır, biz dinleriz, bilgiyle büyür, hep ilerleriz. Dersler eğlenceli, yolumuz açık, başarı bizimle, gelecek parlak. Canlı derslerle yıl boyu buradayız. Soru sor, öğren, hep yanındayız.